Bugün akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Koronavirüs günlük vaka sayısında son günlerde yeniden artış var.
Dünya genelinde salgın nedeniyle can kaybı iki yüz kırk yedi bini aştı.
Koronavirüsten ilk kaybımız eczacılık mesleğini sürdüren bir beyefendiydi.
Bakanlık eczanelere yüz doksan beş milyon maske gönderdi.
on Mart iki bin yirmiden bugüne dünyayı ve ülkemizi etkisi altına alan Covid on dokuz pandemisinden dolayı hayatlarımız çok değişti. Bizler bu mesleği seçerken her türlü zorluğa, insanlara faydalı olmak düşüncesiyle gönül verdik. Tutulan nöbetler, uzun ve yoğun çalışma saatlerinde elbette yorulduk. Ama sorumluluğumuzun bilinciyle hiç şikayet etmedik. Yeri geldiğinde sizlere arkadaş, kardeş, evlat olan eczane teknisyenleri olarak bu sıkıntılı günlerde de hep yanınızda olmaya gayret ettik. Sizlerin yanında olabilmek için çok uzun zaman sevdiklerimizden ayrı kaldık. Ama ne kadar korunmaya çalışsak da bizler de hastalandık. Binlerce meslektaşımız bu hastalıkla mücadele etti. kırk yedi eczacı ve on dört eczane teknisyeni dostumuzu, kardeşimizi bu görünmez düşman yüzünden kaybettik. Her şeye rağmen eczane teknisyenleri ve teknikerleri olarak toplum sağlığını korumak için sorumluluklarımızı yerine getiriyor olmanın iç huzurunu yaşarken ülke olarak verdiğimiz bu savaşta cephenin en önünde yer almaya devam ediyoruz. iki yüz elli yılı aşan bu onurlu mesleğin neferleri olarak dünden bugüne, bugünden geleceğe her zaman toplumun sağlığını korumak için görevimizin başında olmaya devam edeceğiz. Bu sıkıntılı günlerin üstesinden hep birlikte gelebilmek için şimdi biz olma zamanı. Birlikte başaracağız.